Konya'da Covid-19'la mücadele kapsamında şimdiye kadar fırsatçılara, stokçulara, sosyal mesafe kuralı ve sokağa çıkma yasağını ihlal edenlere 1 milyon 145 bin lira para cezası kesildi. Konuya ilişkin açıklama yapan Vali Cüneyt Orhan Toprak, devletin gönderdiği talimatları uygulayarak toplumsal sağlığın devamlılığını sağlamayı hedeflediklerini söyledi.
Allah'a şükür Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bırakın maske bulmamayı bedava verme yönünde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün marketlere gittim, pazara gittim. Girişlerinde siz de gördünüz belki. Maske veriyor oradaki market sahiplerimiz veya pazarda belediyecilerimiz veya bizler işte burada denk geldiği zaman. Onun için Allah'a şükürler olsun. Şu anda bizim hastanelerimizde, yoğun bakımlarımızda %10'lar seviyesinde korona ile ilgili bulunanlar. Toplam dolulukta %40-50. Şu anda gayet güzel hizmetlerimizi veriyoruz. Nice yıllara.